Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Güzel bir kış gününden herkese merhaba. Bugün doğup büyüdüğüm köy olan Çağırkan'a su doldurmaya gidiyoruz. Arkadaşlar, burası da Osmanlı'nın son döneminde yapılmış köyümüzün ilk camisi. İçi harabe şeklinde, içinde herhangi bir şey yok.
Namazdan sonra kedilerle eve dönüş. Emin hocam su doldurmaya gelmiş köyümüze. Hocamın arabası sıfır olduğu için biraz diğer çeşmeye gidemedi.
Lütfen maşallah diyelim.
Buraya geldik.
Emin hocam, sudan memnun musun?
Çok güzel. Şiddetle tavsiye ediliyor.
والكمال الحمد لله. ذو القدرة الله أكبر.
Şimdi de Emin hocam buraya gelmişken bir köy yumurtası alacak çocuklara. Osman amcanın evini bir ziyaret edeceğiz. Kış olduğu için biraz yumurta olmuyor ama yine de bir soralım. Şans belki yumurta vardır. Emin hocam burada biraz ucuza yumurta almaya çalışıyor ama Allah'ın izniyle ona biraz pahalıya satacağız. Yorumlara bekliyoruz arkadaşlar. Sizin oralarda yumurta kaç lira? Evet, Niğde patatesimiz sobadan çıktı. Şöyle bir de içini gösterelim arkadaşlar. Altın sarısı. Allah'ın izniyle sipariş için yorumlara yazın arkadaşlar. Tabii ki şaka yapıyorum. Buraya gelirseniz patateslerden Emin hocamız size ikram edebilir. Bugün erkenden uyandık. Sobamız bayağı dolmuştu. Planladığımız gibi sobayı çırptık arkadaşlar. Böyle epey de kir çıktı.
Köyde yaşayanları yorumlara bekliyorum. Sizlerin de sobası hemen doluyor mu? Bizim geçen sene herhalde 2-3 haftada bir doluyordu. Bu sene bacayı genişlettik. Biraz daha işe yaradı ama yine de yaklaşık 2 ay 3 ay sonra yine doldu. Şimdi temizledik. İnşallah bundan sonra daha güzel bir şekilde yanar. Bunun için birçok çözüm önerenler oldu ama tabi yine sizlerden çözümlerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Fikirleri olan yorumlara yazsın. Biraz böyle parça parça çekmek durumunda kalıyoruz. Çünkü bir yandan da iş yapmak biraz sıkıntı oluyor. Tripod da kullanmadım bugün. Bu şekilde temizledik. Şimdi dışlarını siliyoruz. Daha sonra sobayı çıkartıp sobayı da güzelce temizleyeceğiz. Sobanın kendi gövdesini. Bu şekilde en azından işin yarısını bitirmiş olacağız. Evet, şimdi sobayı güzel de temizledik. Sobanın gövdesini de temizledik. İçeri getirdik. Şimdi kurum işlemleri var. En zor olan kısmı. Evet, sonunda bitti. Sobayı yaktık. Gayet güzel bir şekilde yanıyor. Böyle biraz iş yaparken çekemedik ama yapacak bir şey yok. Soba öyle bir yanıyor ki bunu göstermeden edemeyeceğim. Bildiğin alev topu oldu. İnşallah patlamaz. Biz de hemen değerlendirdik. Patates koyduk. Patatesler haşlanıyor. Sularımız kaynıyor. Yine soba tam işlevli bir şekilde görevini yerine getiriyor. Biraz yorulduk ama değdi.
Diğer videolarda görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım.